Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları.
Nazal, Fenhane takımının takım kaptanıyım. Projemizin adı Fende Engelsiz Tabu. Takımımız 8 adet 8. sınıf öğrencisinden oluşmaktadır. Yarışmaya insanlık yararına teknoloji yarışması, sosyal inovasyon kategorisi ortaokul seviyesinden katılmaktayız.
Merhaba, ben Zehra Eren, bir Fenhane takımının üyesiyim. Ben ve arkadaşlarım fen bilimleri dersimizde sürekli beyin fırtınası etkinlikleriyle fikir üretme çalışmaları yapıyoruz. Bu çalışmalar Teknofest yarışmasına katılmamız için en etkin role sahiptir.
Ülkemizde yaklaşık 2,5 milyon engelli bireyden 220 bini görme engellidir. Oranla ifade edecek olursak ülkemizde engelli bireylerden %8,56'sı görme engelli.
Projemizin adı Fende Engelsiz Tabu. Projemizin çıkış noktası görme engelli bireylerin görme engelli olmayan bireyler gibi tabu oyunu rahatça oynayamamalarıdır.
Projemizin amacı görme alanında özel gereksinimleri olan bireylerin aileleriyle, görme engelli arkadaşlarıyla, görme engelli olmayan arkadaşlarıyla çocukluklarının gereksinimi olan oyun için seçenek sunmak, oyun oynayarak sosyalleşmelerine katkı sağlamaktır.
Okulumuzda fen bilimleri dersinde işlediğimiz terimleri kullanacağımız için fen bilimleri dersinde öğrendikleri kavramları oyun oynayarak tekrar edeceklerdir.
3 boyutlu yazıcı kullanarak 3 boyutlu tabu kartları elde edeceğiz. Yarışmada yasaklı kelime kullanıldığında rakibinin kontrolünde olan durdurma butonuna basıldığında süre duracak, sensör ötecek ve oyun bitecektir.
Arduino mikro denetleyici ile süre kontrolü ve uyarı sinyali vermesini sağlayacağız. Her çocuk farklı ve özeldir. Bu özel çocukların yaşantılarında karşılaştıkları zorlukları biraz olsun hafifletmek hepimizin görevidir.